otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihli Nihat Genç'in köşe yazısı. Zafer Partisi'nin kongresi var. Körlük, rütbeyle, makamla, tahsille, kitapla kazanılan bir şey mi? Sanki bin dokuz yüz on sekiz yaşıyoruz. Ankara'nın büyük caddelerinin adı Kazım Karabekir, Fevzi Çakmak, Talat Paşa, Reşit Galip ve Mustafa Kemal Bulvarı. Ancak iş siyasete ve mesela altılı masaya gelince Ankara'dan medyanın dayatıp hakim kıldığı iklim, Damat Ferit ve Hürriyet İtilaf ihaneti. Milli mücadeleye katılmak için Ankara'ya gelen Meclis-i Mebusan, Osmanlı Meclisi üyeleri ve İstanbul'da artık tutuklanmakta olan İttihat Terakki kadrolarının ilk işi fesi çıkartıp kalpağı takmak oldu. Kalpak modası bin dokuz yüz on dokuzda başladı. İttihatçılık, müdafaa-i hukuka dönüşmeye başladı. Ankara, bin dokuz yüz on dokuzdan önce adı sanı bilinmeyen, gazeteler, meclis ve münevverlerin önceki yazılarında adını bir kez bile geçirmedikleri, yani akıllarından hiç geçmemiş, yıkılmış, kolera, hastalık, sefalet içinde ve bomboş bir şehirdi. Ankara'ya en çok Adapazarı, İnebolu, Kastamonu güzergahından iki ayda ancak gelinebiliyordu. Kuvayi Milliye kadroları işte bu güzergahta, çetin savaşlar ve hayatlarında ilk defa gördükleri çıplak, yoksul bozkırın köylüler sayesinde Anadolu'yu tanıyor ve millici fikirleri bu yolda kafalarına dank edip öğreniyorlardı. Anzavur'un halife ordusu yolları kesmişti. Kim ittihatçı, kim kuvvacı, kim sarayın adamı, bilmek, anlamak ve sığınacak bir orman köyü bulmak ve erzak bulmak ve silah bulmak ve güvenilir arkadaş ve bir kağnı dahi bulmak mümkün değildi. Mesela düne kadar Ereğli'de kömür taşıyan takalardan korsanlıkla haraç alıp Robin Hood gibi köylülere dağıtan ve yaşı yetmişe dayanmış ipsiz Recep gibiler bir anda çetecilikten Kuvayi Milliye kadrolarına geçti. Ve bu güzergahı hiç bilmeyen kuvvacılara hem kılavuzluk hem koruma oldular. Hem de Anzavur'un adamlarıyla yer yer savaştılar. Kastamonu yolu bir milletin ölüm kalım istiklal yoluydu. İstanbul'un konforundan kaçan efendiler işte bu yolda önce çetecileri tanıyordu, yiğitliklerini, Türklüğe bağlılıklarını. Sonra aç yoksul, perişan Anadolu köylüsünün dirayeti ve desteğine şahit oldukça şu fikre geldiler. Biz münevverler İstanbul'dayken Anadolu'yu ve insanını hiç tanımamışız. Milli direnişi ve Türklük fikrini kitaplardan değil, işte bu yolda yaşadığımız ölüm kalım mücadelesinin büyük tecrübelerinden kazandık. Bu yolu yaşayamayanlar zaten direnişin gücüne ve imanına şahit olamazdılar. Yani İstanbul'dan çıktıkları kafaları şüpheli, karışık, belirsiz ve yeis içinde ama Ankara'ya vardıklarındaki fikirler yüzde yüz değişti. Cumhuriyetin önünü açan, bitmeyen bir neşenin öncüleri oldular. Anadolu insanını savaşlar ve yoksulluklar içinde tanıdıkça Ankara'ya yepyeni fikirler ve inançla girdiler. Yollarda küçük çete savaşları içinde o kadar kalleşlik ve ihanet gördüler ve o kadar da çeşitli insanlar tanıdılar ki her biri Ankara'ya milli mücadeleye inanarak girdiler.
İki aylık yolda her biri yaralı, çok yorgun, hastaydılar. Halsiz, mecalsiz, bitap düşmüşlerdi. Ama hiçbiri yaralı, yorgun ve hasta hiç değildiler. Anadolu köylüsünü tanıdıkça uzağa, yani Cumhuriyeti, yani Osmanlısız, halifesiz bir dünyayı görmüşlerdi. Milli mücadelede iki tür insan vardı. Medrese okuyanlar içinde milli mücadeleye katkı verenlerin sayısı çok düşüktü. İkinciler, Anadolu'yu görenler. Anadolu'yu görenler başka tür insan oldular. Kuvayi Milliyeci. Tanımak büyük mesele. Kitaplardan, gazetelerden, üniversiteden, medreseden, medyadan tanınmıyor. Tanımak için savaşın, cephenin, sokağın içinde olacaksın. Bu satırları yazmama sebep iki gün önce kafası Osmanlı Mebusan Meclisi gibi karışık Mustafa Balbay'ın bir yazısı. İtalya'da Meloni seçim kazanınca işte ırkçılar, faşistler iktidara geldi. Bu Avrupa ve bu dünya için büyük felaket diyerek hocalık yaptığı iletişim dersine giriyor. Ancak sınıfta hiçbir öğrencinin kendine katılmadığını söylüyor. Ve aklınca yazısında sınıfa hakim olan fikri işaret edip işte büyük tehlike bu demeye getiriyor. Anti göçmen ve anti kapitalist partiler Avrupa'nın en büyük ülkelerinde ya başa geliyor ya da ikinci parti konumunda. Dünya büyük bir siyasi türbülans yaşıyor. Avrupa dağılıyor. Korumacılık her yerde. Herkes kendi derdine düşmüş. Sizse dünyayı kasıp kavuran bu büyük fırtınayı görmüyor ve Zafer Partisi ile bayramlaşmak dahi istemiyorsunuz. Balbay bilmeli ki halifeci Meclis-i Mebusan kadrolarının içinde de halifeyi eleştirenler vardı. Ancak hepsi kurulu düzenden ve dayatılan mandacılıktan yanaydı. Yani halife değiştirmekle iş bitmiyor. Kurulu düzen, Fesli Kadir, Vahdettin ve tarikatlar ve medreseler ve şirketleri demek. Ve altılı masanın kurulu düzene Mustafa Balbay gibi şakşakçıların katkısıyla bir itirazları yok. Onlar yeni bir halife arıyor ve ama mandacılıkları baki. Halk ve Ziraat Bankası'nın yüzde doksan ağırlıklı büyük şirketlere sunduğu kredilere artık yeter. Çiftçiye, üretene, köylüye ve kooperatiflere vereceğiz diyen tek bir kişi yok altılı masada. Uluslararası şirketler ve acentesi yerli ortakları olan bir yerde halk ve devlet menfaatine hiçbir ülke kendi iradesiyle dünyanın hiçbir yerinde karar çıkartamamıştır. Buna Avrupa Birliği merkezi Brüksel dahil. Uluslararası şirketler lobi ordularıyla Brüksel'i işgal etmiş ve A B'nin kendini koruyacak yasalar çıkartmasının önüne geçmiş ve sonunda Avrupa'yı A B D'nin savaş makinesine ve şirketlerine mahkum etmişlerdir. Şirketler medyaları, avukatları ve servet güçleriyle her ülkede halk iradesini, meclisi ve yargıyı yani milli hakimiyete el koymuşlardır.
Tanımak ve eleştirmek istemediğiniz kurulu düzen budur. Kurulu düzene karşı başta Avrupa, tüm dünyada isyan çok büyüktür. Türkmen, Yörük Dağ köylülerine gidin. Sokaklara inin. Arka mahallelere gidin. Hatta liberallerin çocuklarına gidip sorun. Derslere girin. Çarşı pazar dolaşın. Yer, gök, dağ, taş, kasaba. Dayatılan mandacılıktan ve gündemden bıktılar, yoruldular. Hiç kimsenin vatanseverleri, cumhuriyetçileri kovan muhalefete saygısı güveni kalmadı. Memleketin dağında taşında, sofrasında pazarında çok sert milli rüzgarlar esiyor. Hala kalkmış, gününüzün on iki saati altılı masa, diğer on iki saati P K K'yı, H D P'yi konuşuyorsunuz. Körlük öyle bir raddeye varmış ki İmamoğlu işi gücü bırakmış, Ayasofya ve Sultanahmet'in üzerine bin yıl öncesinde kalmış Bizans hipodromu rüyaları, çizimleri, tasarımları yapabilecek kadar kafayı dağıtmış. Ve sofrada yer kalmadı. Asıl zorba ve faşistler, göçmenleri köle statüsünde çalıştıranlardır. Göçmenlere ikinci sınıf muamele yapıp onların okulsuz ve işsiz bırakılmasına göz yumanlardır. Goygoycu Osmanlıcılık yapıp, ümmet palavrası adı altında gerçekte onları insan yerine hiç koymayıp, geleceklerini, istikballerini hiç düşünmeyenlerdir. Ve asıl manyak faşistler, büyük sosyal çatışmaları bugünden görüp tedbirini hiç almayanlardır. Oysa medyanın kasıtla görmediği sokaklar ve gençlik kapıya dayanan felaketi görüyor. İşte vakit geldi. Bu pazar felaketi görüp Anadolu'yu ayağa kaldıran Zafer Partisi Kongresi'nde olacağım. Çok isteyip çekemediğim bir filmim vardı. İşgal günlerinde İstanbul Nişantaşı'nda komşuları ve arkadaşlarının balolarda İngiliz subaylarıyla eğlenmesine dayanamayan pek güzel iki genç kız. İki kafadar milli mücadeleye katılmak için yola çıkar. Başlarına on dizilik felaketler gelir. Ağalar, paşalar, halifenin ordusu, ihanet, istihbarat, çeteler, ormanda ayılar, aç, yoksul köylüler. Bir dilim ekmek bulmak, gizlenmek, yağmurdan, soğuktan, çamurdan korunmak, yollarda silah tutmayı öğrenmek, yollarda çetecilerle bir olup düşmana karşı savaşmak. Düne kadar akıllarından hiç geçmemiş büyük maceraların ortasında ölümle, tecavüzle, kaçırılmayla baş başa kalmak. Ve sonunda gün ağarır, Ilgaz Dağı'nı aşarlar. Zayıf, solgun, bitkin, yürüyecek halleri kalmamıştır. Üstleri başları yırtılmış, paçavraya dönmüştür. Ayaklarında derman, gözlerinde fer kalmamıştır. Yola çıktıkları günkü o gençlik güzellikleri gitmiş, yırtıcı, vahşi hayvanlara dönüşmüşlerdir. Ancak bu iki umutsuz ve yorgun genç kız nihayet Ankara'yı görünce ikisinin de gözleri parlar. Kamera iki genç kızın parlayan gözlerine zoom yapar ve film biter. Afyon Savaşı'ndan önce Mustafa Kemal'e raporlar gelir. Şöyle zayiat var, şu kadar hasta, yaralı var diye. Bu umutsuz fotoğraf karşısında Mustafa Kemal meclis konuşmasında şunları söyler. Zafere inanıyordum. Çünkü cephede askerleri gördüm. Hepsinin gözleri parlıyordu.
Mustafa Kemal, gözleri parlıyorsa sorun yok demek istiyor. Pazar günü kongreye gözleri parlayan Zafer Partili gençleri görmeye gidiyorum. Elde ayakta yok, sorun değil. Dolarlarımız, arkamızı dayadığımız efendiler yok, sorun değil. Rotatiflerimiz, ekranlarımız yok, sorun değil. Dünyayı büyük bir savaş bekliyor, sorun değil. Vahşi kapitalistlerin ve tarikatların milyar dolarları var, sorun değil. Memleket, bağımsızlık, cumhuriyet deyince gözlerimiz parlıyorsa hiç sorun değil. Lütfen bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.